Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Instagram adresim de eslemnuroyalari, buradaki profilimle aynıdır. Oradan da takip edebilirsiniz. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir model anlatacağım. Hemen şöyle zürafamı hazırladım. Bakın, zürafamın ip numarasını söylemek istiyorum. 586. Şöyle birebir zemin rengi aynıdır. Hemen buradan şöyle kısmı bir düğüm atıyorum. Zürafamı yapıyorum. Tekrar zürafamı yaptım. Ve zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Hemen dibini ipimi indiriyorum. Tekrardan bu kısma bir düğüm atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya ipimi indirdim. Buraya geldim. Buradan ipimi indiriyorum. Bakın, ne çok bol ne de çok gevşek bırakıyorum. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burası 5 tane. Yanından devam ediyorum. Düğüm atıyorum zürafamın iç kısmına. Hemen yanındaki zürafaya ipimi indirdim. Bu kısımdan bir düğüm atıyorum. Dip kısmına ipimi düğüm atıyorum.
Buradan bir düğüm daha atıyorum. Sırasıyla zürafalarımı bu şekilde işliyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani şuralara çiçeklerimi çalışacağım. Pırpırlarımı. Burası 5 tane olacak. Tekrar zürafamı oluşturuyorum. Zürafamın iç kısmına düğümümü attım. Yorumları yana kaydırıp HP'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Gerçekten çok güzel ve kolay bir model. Sadece alt kısmı birazcık uğraştırıcı. Eliniz alışırsa bunu da çok hızlı bir şekilde işleyebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 tane işlemişim. Beşinciyi de ipimi indiriyorum. Bu şekilde tamamladım. Tekrardan bir düğüm attım. 1, 1, 2, üçüncü yuvamızı yaptık. Buradan düğümümü atıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen ipimi indiriyorum. Alt kısmımız bu şekilde devam edecek. Tamamlayıp geliyorum. Modelin alt zeminini hazırladım.
Modelinizi yaparken bu alt zemine arkasını çevirip hafiften böyle bir ütü bastırın arkadaşlar. O zaman oyayı yaparken daha kolay ve daha güzel olur. Hemen modelimi şöyle geçmek istiyorum. Bu model testere oyası diye geçiyor. Buradan ipimizi birazcık ayırıyoruz. Bak, bu kısma bir düğüm atıyorum. Altında sarı ipimi yürüteceğim. Şöyle ayırdım. Hemen buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırım çok büyük olmayacak. Bu boyutta bir pırpır yaptım. Yanından 0,1 düğüm atıyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Tekrardan bir pırpır yapıyorum. İpim dönebiliyor. Pırpırımı ayarladım, tutuyorum ve çekiyorum. Hemen bu aradan bir düğüm atıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Evet. Pırpırlarımı tamamladım. 5 tane pırpırımı yaptım. Hemen buradan kesiyorum. İplerimin numarasını Instagram'da paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çünkü birçok var. Bu şekilde altından ip yürütmeseniz de olur. Ben bu oyayı bu şekilde yapmayı seviyorum. Hemen ikinci rengimize geçelim. Bakın. İpimi aldım birazcık. Dip kısmından yorumları yana kaydırıp HP'den videoma ücretsiz bir şekilde puan verebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.
İlk pırpırı boyutunu dikkatli bir şekilde ayarlayın. Diğerlerini de ona göre hizalı yaparsınız. Pırpırlarınızın dönmemesi için pırpırımın boyutunu ayarlıyorum. İpimi çektim. İki parmağınızın arasını iyi tutmanız gerekiyor. Tuttum ve çektim. Hemen diğerine. Güzel bir model. Altını elinize alışırsa hızlı yaparsınız. Üstünüze dikkatli yapmanız gerekiyor. Pırpırların eşit olması için bu şekilde ayarladım. Hemen şu makasımla şu altındakini sıfır kesin. Fazla mesafe bırakmayın. Bakın. Bu şekilde diğer rengimi de çalıştım. Bir renk daha çalışayım sizinle. Bu da kırmızıymış. Tam da kırmızı değil. Böyle koyu renkli. Pırpırımı yapıyorum. İlk pırpırın boyutuna çok dikkat edin. Bir tık büyük oldu. Evet. Hemen yanından devam ediyorum. Gerçekten bu yazmalar çok güzel. Bu yazmalara özellikle kendi rengi, bakın, kendi renk tonundan ayarladım. Kendi renk tonundan ayarlayınca böyle çiçekler yaparsanız mükemmel oluyor. Dünkü yaptığım yazma da aynı böyleydi. Onun da gerçekten çok sevildi. Çok da beğenildi. Çok kolay bir oyaydı. Önemli olan gerçekten yazmayı gösterişli bir hale getirmek. Oyasını, ip numarasını güzel ayarlarsanız çok kolay bir oya bile o kadar gösterişli olabilir ki. Renk uyumu çok önemli. Hemen Bu şekilde kırmızımı da tamamladım. Buradan sıfır kesiyorum. Bakın. Hemen diğer renklerimi de ayarlayıp geliyorum. Modelimi tamamladım. Şöyle çiçekleriyle göstermek istiyorum size. Renk uyumunu birebir yakalamaya çalıştım. İp numaralarını Instagram hesabımda paylaşacağım. Eslem Nur Oyaları. Bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Bu tonlarda çalışabilirsiniz. İp numaraları ton farkı olabiliyor arkadaşlar. İlla aynı renk olacak diye bir şey yok. Aynı numara olacak diye de bir şey yok. Tonları tutsa yetiyor. Bakın. Gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Zemin rengi birebir uyumlu oldu. Modelimi çok sevdim. Çok da beğendim. Zahmetli bir oya arkadaşlar. Gerçekten yani alt kısmı özellikle şu pırpırları böyle tek tek yapıyorsunuz. Kolay bir oya değil. Bunu da söyleyeyim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beğeni, yorumları yana kaydırıp HeyPay'den ücretsiz bir şekilde videoma puan verirseniz de ayrıca çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımda görüşmek üzere.